Kardeşim burası Müslüman bir ülke. Sen sabahtan akşama kadar din, iman, Kur'an, ezandan bahsediyorsun. Bu nasıl bir hayasızlıktır? Cumhurbaşkanı Erdoğan çoğunluğun sesine kulak vererek sözleşmeden ülke olarak çekildiğimizin müjdesini verdi. Kızılca kıyameti kopardı bir avuç insan. Bulunmuş olduğum her platformda bu konu gündeme geldi. İçlerinde hukukçular bile vardı. Avukata soruyorum, İstanbul Sözleşmesi ortadan kaldırılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Korkunç bir şey diyor. İstanbul Sözleşmesi'nin en büyük savunucuları kimlerdi diye soruyorum. L G B T'liler diyor. E peki buna en çok itiraz eden yine L G B T'liler. Bunun sebebini hiç merak ettiniz mi dedi. E o zaman imzalanmasaydı dedi. E imzalandı, yanlış yapıldı. Yanlıştan dönmenin nesi zarar dedim. Ya Mehmet Bey siz beni anlamıyorsunuz dedi. Dedim ki hakikaten anlamıyor muyum acaba, bir araştırma yaptım. Araştırmada önüme bir video düştü. Kesin dedim Cumhurbaşkanı bu videoyu izledikten sonra demiştir ki ya kaldırın şu sözleşmeyi. Alın size o video.
Konuş. Kadına doğru konuş. Bak anladın mı? Kadına doğru konuş. Ne oldu? Kadınım ben, kadınım. Doğru konuşacaksın. Anladın mı? Kadınsam doğru konuşacaksın. Anladın mı? Bak kadınım lan ben, kadın kadın.
İşte izlediniz. Ben kadınım diyor. Keşke dese. Bildiğin yırtınıyor. Ya o göz bebekleri nasıl büyümüş? Şaka bir tarafa, İstanbul Sözleşmesi'nin gerçekten bu ülkenin alt tabakasında ciddi bir rahatsızlığa sebebiyet verdiğini evvelden beri söylüyoruz. Bu konuyla ilgili özellikle AK Parti tabanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a serzenişte bulunuyor. Defalarca bununla ilgili kampanyalar başlatıldı. Ya kardeşim kaldırın şu sözleşmeyi. Bilinçlice mi söylüyorlardı? Kendine aydın diyen insanların nazarında bilinçsizce konuşuyorlardı. Neymiş efendim? İstanbul Sözleşmesi kadına olan şiddetin önüne geçiliyor. İnternet ortamında yapılan bir tartışmaya şahit oldum. Kadın diyor ki biz yarın işe nasıl gideceğiz şimdi? İstanbul Sözleşmesi diyor iptal oldu. E biz nasıl işe gideceğiz? Ertesi gün kulak kabarttım. Dedim acaba hangi camide sela sesi yükseliyor? Kaç kadın öldürüldü? Ya bu nasıl bir mantıktır? Sanki İstanbul Sözleşmesi öncesi biz çağ dışı bir hayat yaşıyorduk. Ya da elimizde silah kadın avına çıkmıştık. Dünya üzerinde bize bir sözleşme gönderildi. Biz o sözleşmeye bağlı kalarak kadınlarımıza şiddet uygulamamaya başladık.
Bir önceki videomda da örnek verdim. Kadına şiddeti uygulayan eşidir, oğludur, babasıdır ya kardeşidir. En fazla bu tarafa geldiğinde de sevgilisi çıkıyor ortaya. Herhangi yabancı bir adam herhangi yabancı bir kadına şiddet uygulamıyor ki. İşte videoda izlediniz. Sizce o videoda kadın mı erkeğe şiddet uyguluyor yoksa erkek mi kadına şiddet uyguluyor? Bana göre o yaşlı amca, o iki genç kız şiddet uyguluyor. Yani adamın kulak zarı yırtıldı ya. İstanbul Sözleşmesi'nin kadını koruyucu özelliği yok bu ülkede. Avrupa'nın on bir ülkesi, başta da İngiltere olmak üzere bu sözleşmeyi uygulamıyor. Ben bu sözleşmeyi tanımıyorum diyor. Altında imzam olmuş olabilir. Ayak uydurduk tamam da uygulamıyorum. Bizim kadınlarımızı koruyabilecek zaten bir hukuk sistemimiz var. Onun dışında bir vicdan muhasebemiz var. Kimse sabahtan akşama kadar karısı ya da kızına ya da annesine şiddet uygulamıyor ki. Herhangi bir tartışma çıkıyor, zıtlaştıklarında şiddete başlıyorlar. Ha istisna var mı? Olmaz olur mu? Zevk için karısına şiddet uygulayan hayvanlar var. Kadın cinayetlerinin ağırlıklı olarak sebebi eski eşler. Ayrılmış kadın anlaşamamış, baba evine dönmüş, namussuz adam gelip musallat oluyor. Bir şekilde aileye zarar veriyor, karısını öldürüyor, çocuklarını öldürüyor. Bunu ne zaman yapıyor? İstanbul Sözleşmesi'ne imza attığımız dönemden çok sonra yapıyor. Yani İstanbul Sözleşmesi kadına şiddetin önüne geçmedi. İstanbul Sözleşmesi'nde yazılan alttan alttan belli başlı rahatsız edici cümleler vardı. Tamam, kadına şiddetin önüne geçmek için hazırlanan bir taslaktı ama kadının özgürlük sınırını belirlememişlerdi. Sözleşmenin içerisindeki bazı maddeleri şıklara ayırmışlar. A bendi, B bendi vesaire. Mesela örnek verecek olursak diyor ki kadına şiddet sözde namus için olmaz diyor. Namusu sözdesi mi olur? Kadın kendi erkek arkadaşıyla kendi evinde sohbet yapabilir. Gecenin bir yarısı evine karının misafiri geliyor. Erkek arkadaşımla bir şey konuşacağım diye çıkıp gidebiliyor. Ya bu bizim aile yapımıza ters bir durum. Toplum cinsiyet eşitliği denilen o kısımdan rahatsız. Cinsiyet eşitliğinde yani kadın erkek karışımı yani yanisi L G B T faaliyetlerinin çok rahat bir şekilde sürdürülebilmesinin önü açılmıştı. İnsanlar tercihini yapabilir. Faruksan Fatma olabilirsin. Ahmetsen Ayşe olabilirsin. O kimsenin meselesi değil. Ancak L G B T faaliyetleri adı altında bu ülkede bildiğiniz ahlaksızlığın dik alası yaşanıyor. Sosyal medya platformlarında yayınlanan Öyle videolar vardı ki insanı gerçekten biz nereye gidiyoruz endişesi sarmıştı. Affedersiniz, mikmeni mikmeni diye şarkı mı olur ya? Ve bunu yapan eşcinsel bir adam. Kadıköy'ün göbeğinde post bıyıklı olmasına rağmen fistan giyinip ismini Hejar olarak topluma lanse etmeye çalışan bildiğiniz erkeklerin boy gösterdiği bir ortamda halk dedi ki yok, biz buna gelemeyiz. Halk kim? AK Parti'nin tabanı. Peki siyaset zemininde her şeyin mübah sayıldığı bir ortamda sen L G B T'lilere sahip çıkacaksın. L G B T'lilerin bayrağını sallayacaksın. Televizyon programlarında eşcinsel evliliklere nasıl bakıyorsunuz cümlesine biraz zaman var. Ama olacak, o da olacak. İnşallah diye de ekleme yapacaksın. Sırf L G B T'lilerin oyunu alabilmek için. E, Cumhurbaşkanı da AK Parti tabanının oyunu alıyor değil mi? Kendi tabanının sesine kulaklarını mı kapatacaktı? Ülke Lut kavmine benzemek için canhıraş bir şekilde mücadele ediyor. Her platforma yerleşmişler. Belediyelerde, adliyelerde, üniversitelerde onların faaliyetleri durdurak bilmiyordu. Bir noktada insanlar döndü dedi ki yeter. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kıyamet gibi itiraz vardı. Kardeşim burası Müslüman bir ülke. Sen sabahtan akşama kadar din, iman, Kur'an, ezandan bahsediyorsun. Bu nasıl bir hayasızlıktır? Bunlara dur demeyecek misiniz diye sitem ediyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da her zaman olduğu gibi yine halkının sesine kulak vererek bu sözleşmeden çekildiğini söyledi. Ha biz bu sözleşmeden çekildik diye kadınlarımıza şiddet mi uygulayacağız? Bekleyip göreceğiz bakalım. Kadına yönelik yapılacak şiddete acaba devlet olarak, hukuk olarak seyirci kalınacak mı, kalınmayacak? Açık bir şekilde hukuk sistemimizde kadına yönelik yapılan şiddetin cezası var. Bellidir. İstanbul Sözleşmesi korumuyor. Ben tam tersini savunuyorum. Kadınlaşmak için özel uğraş veren erkeklerin gayretiyle ayakta kalmaya çalışılan bir sözleşme. Bu sözleşmenin yıkılabilmesi için de halk el birliği ve ağız birliği yaptı. Biz L G B T'lilerin bu kadar pervasız, bu kadar hayasız bir şekilde fink attığı bir ülkede yaşamak istemiyoruz kardeşim. E zaten İslam ülkesiyiz, değil mi? Müslümanız hepimiz. E Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin yüz yetmiş dört ayetinin tamamı kadın haklarından bahsediyor. Allahu Teala kadınlar size verdiğimiz emanetlerdir, emanetime ihanet etmeyin demiştir. Allahu Teala cennet annelerin ayaklarının altındadır demiştir. Kadın daha nasıl korunacak ki? Allah'ın sözleşmesinin üzerine sözleşme mi olur ya? Müslümansın. Allahu Teala sana demiş ki ey kulum, kadınları sana emanet ettim. Cennetimi de onların ayaklarının altına aldım.
Bir annenin karnında atmış olduğun tek bir tekmenin hakkını ödeyemezsin. Bu dünyada öyle bir hakkı karşılığı yok. Bunu ben söylemiyorum, bunu Allah söylüyor. Allah'ın özel korumaya aldığı kadınların herhangi bir korumaya ihtiyacı var mı? Kanunlar, sözleşmeler, bu doğrultuda da zaten kararlar alınıyor. Ülke olarak, millet olarak da biz merhametli bir toplumuz. Herhangi bir yerde zulme uğrayan bir mazlumun yardımına ilk koşan ülke konumundayız. Dışarıdaki mazluma acıyan bir toplum kendi içerisindeki mağdur bir kadına acımaz mı? Bunun için İstanbul Sözleşmesi'ne ne gerek var? Ha diyorlar ki İstanbul Sözleşmesi'ni o zaman imzalamasaydı. Bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın beklentilerinin çok çok ötesinde olaylar oldu. Özellikle sosyal medyada fenomen adı altında yapılan bazı eylemler oldu. Erkek olduğu her haliyle ortada olan insanlar çıkıp pervasızlığın, hayasızlığın, namussuzluğun, şerefsizliğin dibine vurdular. Bir kadın çıkıyor bu ülkede, kadın kılığına girmiş bir erkeğin hakkını savunabilmek için kendini bildiğiniz paralıyor. Yahu sen utanmıyor musun? Sen çıkmışsın kürsüde konuşuyorsun. Kürsüde bu devlete hakaret ediyorsun. Teröristlere, terör sevicilerine güzellemeler yapıyorsun. Sana kimse dokunmuyor. Dönüp bir de ciyaklıyorsun. Kadın hakları, kadın hakları. Kadın haklarına bu ülke insanı saygılı olmasa seni o kürsüye gömerler. Kara yılan bizim dostumuzdur diye oranla buranla oynadığında seni bildiğin Kandil'e kadar kovalarlar. Zaten senin buradan hakkın korunuyor. Kimse sana dokunmuyor. Ana muhalefet lideri kalkıp diyor ki kadın haklarını biz sonuna kadar savunucusu olacağız. İstanbul Sözleşmesi'nin yegane bekçileriyiz. İstanbul Sözleşmesi adı altında kadınları korumanın gereği yok ki. Önce tecavüz ettiğiniz kadınların bir hakkını, hukukunu koruyun, hesabını sorun, sonra dönün İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkın. iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde on beş yirmi tane kadın mağdur bir şekilde sizlere sığındılar. Devlete sığındılar. Her gün bir habere uyandı. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Hangi C H P'li İstanbul Sözleşmesi'ni tındı ki? İstanbul Sözleşmesi C H P için geçerli değil mi acaba? Kadını korumakla doldurulan bir sözleşme ise peki bu tecavüzlere ne diyeceğiz? Kadınları da geçtik ya, erkeklere tecavüz edildi. Milletvekili çıktı dedi ki yani sıkıntıdayım ben. Bizim ekranlar karşısında dilimizin dönmediği, utancımızdan kızardığımız Olaylar silsilesinin yaşanmış olduğu muhalefet partilerinde çıkmışlar, bilmiyorum falan kişiyi korumak için falan şeyin olması gerekiyor. Hiçbir sözleşmeye gerek yok. İnsanoğlu biraz vicdanlı olur. Dönün vicdanınıza bir başvurun. Mağdur edilen o kadınların hakkını sormama, adalete teslim etmeme hususunda zaten siz her şeyi ihlal etmişsiniz. Hiçbir sözleşmeyi tanımamışsınız. Vicdanınız da kurumuş. İstanbul Sözleşmesi'nin iptali beni ziyadesiyle memnun etmiştir. İstanbul Sözleşmesi'ne sığınarak bu ülkede pervasızlık yapan insanlar için de bir önlem alınır. Artık gerçekten bıçak kemiğe dayanmış vaziyette. Bu hayasızların, bu namussuzların kendilerine çeki düzen vermesi için devletin bu işe bir an önce el atması gerek. Kadın hakları ile ilgili yeni yasalar çıkacakmış, şu olacakmış, bu olacakmış. Bunlar beyhude sözler. Kadın haklarının savunuculuğunu yapan yığınla kanunumuz var. Yeter ki doğru dürüst adaleti tecelli ettirsinler. Ağamdır, paşamdır, C H P'lidir dokunmayalım olayı olmadıktan sonra kadınlar korunur. Burada hiç kimse merak etmez. Defaten dile getirdim. Aydın güzergahındaki hukuk sistemindeki çelişkilerle dolu bir yığın karar var. O kararlar doğru düzgün uygulandıktan sonra zaten kadının hakkı kadına teslim edilir. İstanbul Sözleşmesi'ne de gerek kalmaz. Devletin bu noktada yeni kararlar almasına gerek yok. Adalet sistemine bir hakim olsunlar, zaten sorun kendiliğinden çözülmüş olur. Nerede aksaklık, nerede eksiklik varsa adalet sistemi olarak oraya müdahale etsinler, her şey yoluna girer. İyi ki İstanbul Sözleşmesi ortadan kaldırılmıştır. Kadınlar başımızın tacıdır. Korkmayın, kadına şiddet uygulayan insanlar da bu toplum tarafından inan bana linç edilir. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.